Karla mücadele hiç de söylediği gibi iyi gitmedi. Vatandaşlar saatlerce yollarda mahsur kaldı.
İnsanlar şu anda TEM otoyolunda araba yoğunluğunun en yüksek olan yerde şu anda, evet şu anda şaka değil gerçek. Yürüyerek gidiyor insanlar, görüyorsunuz.
İmamoğlu ile ilgili çıkan bu fotoğraf tepkilere sebep oldu. İBB Başkanı İstanbullu'nun kara saplandığı saatte bir balıkçı restoranında İngiltere Büyükelçisiyle yemekteydi.
Ekrem İmamoğlu, balık keyfi yap Ekrem İmamoğlu.
CHP'li başkan yemekteyken ana arterleri açması gereken kar küreme araçları İmamoğlu'nun güzergahını temizledi. Yemek bitene kadar her 10 dakikada bir temizlik yapıldı.
E6, E5 bağlantı yolu. 2,5 saattir bu halde 1 metre dahi araçlar yerinden oynamıyor.
Kar nedeniyle saatlerce yolda kalan vatandaşlar Ekrem İmamoğlu'na isyan etti.
İstanbul çöktü çöktü.
Kaç saattir yoldasın amca?
4,5 saattir. Zincirlikuyu'dan buraya geldim.
4,5 saat.
Tepkiler üzerine fotoğraf yalanlansa da gerçek kısa sürede ortaya çıktı. Restoran sahibi İmamoğlu'nun restorana geldiğini doğruladı.
Bu insan bizim dükkanımızda bir ay önce bir rezervesi vardı. Dün akşam saat 6 itibariyle geldiler. 4 kişi bir yemek yediler. Bir saat kaldılar gittiler. Ben mekanıma gelen insanın sana geldi mi gelmedi mi geldiğini söylüyorum. Tamam mı kardeşim?
Hı hı.
Tamam.
Anladım. Yani fotoğraf dün akşama ait.
Ekrem İmamoğlu, balık keyfi yap Ekrem İmamoğlu.
Tekrar ediyorum, yani Ekrem İmamoğlu'nun balık yemesi mesele değil. Böyle kritik dönemlerde elçiyle, İngiliz büyükelçiyle balık yemesi mesele.